Bak bak bana bak bana. Ne oldu? Buldun mu rüyayı? Buldun mu? Cık, bulamadın değil mi? Bulamadın. Adama kafayı yedirtirsin Eşref, yemin ediyorum kafayı yedirtirsin. Ya bunca zaman geçmiş ya. Kaç sene geçmiş. Allah aşkına ya, belki evlendi ya. Olamaz mı? Belki evlendi, çoluğu çocuğu var. Belki çok mutlu ya, belki yurt dışında yaşıyor ya. Yurt dışında yaşıyor ha. Olamaz mı? Ya belki öldü ya. Mezarda belki. Bir kalp bir kere sever. Durdu.